Kahramanmaraş Afşin sularında Mağaraözü diye bir yer var. Herkesin görmesini tavsiye ederim. Şu an yağan yağmurlardan dolayı su kirli. Fakat normalde su çok berrak. Fark ettiyseniz bakın üstten bile şuradan sular damlamaya devam ediyor. Bakalım şimdi görebilecek miyiz? Bir karşıya geçelim. Şuradan bile damlıyor. Bakalım. Yok. Gelebildiğim max yer burası. Bir bakalım nerelere çıkıyoruz. Şuradan giderken eğilerek ve dikkatli gitmek gerekiyor. Şimdi suyun ileriden 3 kola ayrılıyor. Onu da size göstereyim. Bir hatıra olarak kalsın. Şuradan gidiyor. Ben bunu köylüler falan sulanıyor da buradan ayrı nereye gidiyor bilmiyorum. Şuradan ileriden de ayrı bir yere bağlanıyor. Mağaranın uzaktan görüntüsünü de görelim. Şöyle.
Normalde burada yol varmış. Fakat aşırı yağmurdan dolayı şu an sular taşmış. Ye amca. Bu göz, buradaki göz önceden yoktu. Geçenlerde 2-3 gün önce yağan doludan sonra çıkmış ortaya. Şöyle buradan çıkıyor. Yani herhangi bir gelir yanı falan yok. Direkt yer altından geliyor. Muhtemelen ya yukarıdaki yaylalardan falan aşağıya sızmış ya buradan patlak verip çıkmış. Aynı mağara özü gibi. Amca sen buralı mısın? Otur otur, nereye gidiyorsun? Ben çeviririm, ben çeviririm koyunlar. Otur, karpuzla keseceğiz. Oradan mağara özünden akan su buraya gelince menderesler çizerek ilerlemiş. Menderes geniş arazide yılan şeklinde ilerleyen suya denir. Coğrafya dersinde öğrenmiştik. Mağara özünün küçük bir parçası muhtemelen altında bir yerlerden oyuk vardır. Oradan su taşıp şuradan çıkmış. Şöyle gidiyor. Şöyle. Burada da üç kola ayrılıyor. Bir şuradan gidiyor, bir şuradan gidiyor, bir de şuradan gidiyor.
Çok güzel görünüyor ya.